Annem bana hep zaman aynı kalmaz derdi. Biliyor musun yenge? Ben ne zaman bir soruna üzülsem annem bana günün 24 saati mutluluk da verebilir, sorun da derdi. Ama bizim bu sorunlara asla üzülmememiz gerek. Çünkü gün bittiği zaman o sorunların hepsi bitecek. Ve yeni bir gün başlayacak.
Sen annenin öğrettiği her şeyi hatırlıyorsun. Ama Lakşya benim öğrettiklerimi unuttu. Ben ne hata yaptım da böyle şeyler yapıyor o.
Ah yenge. Lakşya şu anda Kavya'nın aşkıyla kör olmuş durumda. Ona iyilik yapsak bile kötülük olarak anlayacak bunu.
Peki ne yapayım Swara? Gözlerimin önünde oğlumun hayatının mahvolmasını nasıl izleyeyim? Hiç bilmiyorum. Eski Lakşya'mı geri istiyorum ben Swara.
Endişelenme yenge. Eski Lakşya mutlaka geri dönecek.
Bu kadar inat ettiklerini hiç anlamıyorum doğrusu.
Lakşya biliyorsun, seni seviyorum. Sen benim dünyamsın. Ama o insanlar sana hakaret ettikçe ben nasıl rahat ederim? Hala beni kabul etmeleri için çok uğraşıyorum. Ama onlar beni yok sayıyorlar. Sürekli bana kabalık ediyorlar. Bugün ne günah işledim bilmiyorum.
Biliyorum Kavya ama merak etme. Ben yanındayım. Hı? Senin üzülmene hiç gerek yok.
Harika. Sabah sabah o kara kedi karşıma hiç çıkmadı. Odasında mı değil mi onu bile bilmiyorum.
Bu kara kedi yine ne numaralar peşinde hiç anlamıyorum. Şuna baksana abla, neler yapıyor.
Görüyorum Sujata, tamam.
Bu kız ne yapmaya çalışıyor? Hiç anlamıyorum abla. Önce evimize et yemeği getirdi. Şimdi de herkesin önünde bir adamla egzersiz yapıyor. Baksana abla. Bu kız ailemizin adını lekelemeye karar vermiş işte abla. Bunları görmek yerine ölseydim daha iyiydi abla.
Sujata!
Herkes bakıyor. Saygı kalmadı. Kimse bize saygı duymayacak.
Sen işine bak.
Merhaba hayatım. Buraya gel.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Bu eğitmenim.
Merhaba. Ne haber?
Merhaba.
Günaydın öpücüğüm nerede?
Hey! Sizin hiç utanmanız kalmadı mı? Herkesin önünde böyle...
Lakşa, sen git olur mu? Ben antrenmanı bitirip gelirim.
Çabuk gel.
İçeri gir. Seninle konuşmak istiyorum. Yürü hadi.
Doğru söylüyorum. Yalan söylemiyorum. O ev hep sıkıntı dolu. Uğursuz o ev.
O sizin eviniz. Neden evinizle ilgili bunu söylüyorsunuz?
Doğru söylüyorsunuz, bizim evimiz. Ama bugüne kadar hayatımızda hiç iyi bir şey olmadı. Hayatımızda hep bir terslik oldu. Hala o evde mutlu değiliz biz. Sizin de başınıza gelmesini istemiyorum. Bu yüzden önceden söylüyorum.
Bayan Ragini, ne diyorsunuz siz?
Bay Kalyan, ben bu evde olanları söylüyorum. Siz de biliyorsunuz, annem o evde merdivenden kayıp düşmüştü. Annem bu şekilde öldü. Dedemin yüzü bu mahallede siyaha boyandı. Sonra bu toplumdan dışlandı. Ve ben iki kere kendimi öldürmeye çalıştım.
Bu yüzden söylüyorum. Siz lütfen bu evi almayın. Başka evlere bakabilirsiniz. Bence bu ev...
Ragini kızım. Buraya gel. İnsanlara nasıl hikayeleri anlatıyorsun?
Baba önce beni dinle.
Neden dinleyeceğim? Evimizde olan olayları anlatarak ailemizi herkesin önünde küçük düşürüyorsun.
Baba!
Şekar, bu evi satmanı engellemek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Eğer bizi durdurabileceğini sanıyorsan, Ragini ile birlikte beni de odaya kilitle. Şekar, bu mahallede, bu evde benim bir sürü anım var. O anıları bırakıp gidemem ben.
Öyle şeyler olmadı. Bu çok iyi bir ev. Görürsünüz.
Evet, ne düşündünüz?
Evet, biz daha karar vermedik.
Yakında kararımızı verip Bay Kalyan'a söyleriz.
Tamam.
Affedin Bay Şekar ama sanırım Ragini'nin bu evle ilgili söylediği şeyler alma kararlarını değiştirmiş olabilir. Neyse, ben tekrar deneyeceğim. Hoşça kalın.
Baba. Sizi çok özledim baba.
Ragini,
Baba.
bunun burada ne işi var? Ne sanıyorsun? Arkamdan iş çevirince seni affedeceğimi mi?
Swara?
Swara.
O insanlar neden geldi?
O seni ilgilendirmez. Sen neden geldin?
Baba, sen evimizi mi satıyorsun?
Ragini, sana bu kızın neden buraya geldiğini sordum. Neden geldi? Neden?
Beni Ragini çağırmadı baba. Buraya kendim geldim. Kalyan amca mahallenin emlakçısı. Onu evi satmak için çağırdın, öyle değil mi? Ama buna izin vermeyeceğim baba. Bu evin satılmasını istemiyorum.
Sen kimsin de bunu söylüyorsun? Kendi aile meselemiz bu. Yabancıların bu konu üstünde hiçbir hakları yok. Unuttun mu? Kendi isteğinle bu evden gittin. Hem de neredeyse kızımın ölümüne sebep olacak bir aileye gittin. Hatırlıyorsundur. Bunu yaptıktan sonra söz söylemeye hakkın olduğunu sanıyorsan çok yanılıyorsun. Anlaşıldı mı? Ne istersem onu yaparım.
Baba, senin kızın benim kardeşim. Ragini üstünde en az senle annem kadar hakkım var.
Hiçbir şeyin değil o senin. Benim kızım o. Senin üvey kardeşin.
Şekar, nasıl böyle konuşabilirsin?
Doğru söyledim. Senin üvey kardeşin o. Bu yüzden onu bırakıp gittin. Gelin olmayı çok istiyordun. Git o eve. İstediğini yap. Ama benim evime gelip bana emir vermeye kalkma sakın.
Şekar yeter. Lütfen yeter. Kızımız o. Onu üzme artık.
Ben mi onu üzüyorum? Bu kız yüzünden kendi evimde boğuluyorum ben. Söyle gitsin buradan. Ev benim. İstersem yakarım. Ne yapacaksın söylesene.
Swara?
Anne.
Ne oluyor burada? Söylesenize bu kız neden buraya geldi?
Anne, daha geç gelecektin.
İşim erken bitti.
Babaannemi ben arayıp çağırdım.
Şekar doğru söylüyor Swara. Burası bizim evimiz. Ne yapıp ne yapmayacağımıza da biz karar veririz. Senin bu konuda konuşmaya hiç hakkın yok. Biliyorsun ki sen bu evden kendi isteğinle gittin. Burada ne olup ne olmadığı seni hiç ilgilendirmez, anladın mı?
Ama babaanne, babam bu evi...
Yürü.
Anne, anne.
Yürü dedim. Yüzünü görmek istemiyorum.
Yapma babaanne,
Babaanne!
Çekil.
lütfen yapma.
Babaanne!
Yeni evine git. Bir daha da buraya gelme.
Yeter anne.
Babaanne.
Bak Şarmişta. Bu ev benim. Ne istersem yaparım.
Hayır babaanne, yapma lütfen.
Kızım. Çekil.
Babaanne.
Ümidini yitirme. Bugün ayrı olabiliriz. Ama hiç kimse bizim aramızı açamayacak. Kimse bizi ayıramayacak Ragini. Biz kardeştik. Ve hala da öyleyiz.
Hiç kimse Swaragini'yi ayıramaz. Tamam. Hemen geliyorum anne.
Sen kendini ne sanıyorsun? Her şeye burnunu sokup duruyorsun. Her şeyi araştıran muhabir falan mısın? Bak Swara, seni uyarıyorum. Benden uzak dur. Senin bunlarla hiçbir alakan yok.
Alakam var Lakşya. Çünkü karının aileme terbiyesizlik yapmasına tahammül göstermem.
Senin ailen mi? Ha? Onlar bu zamana kadar benim ailem.
Ne oldu hayatım?
Yok bir şey canım. Dedektif Swara geldi. Konuşacakmış.
Tamam.
Lakşya, dediklerimi anlamıyor musun?
Lütfen Swara ağzımı açtırma. Git kendi aile sorunlarını çözsen. Bana anlatma. Kendi baban seni evinden attı. Bir şeye kafa yoracaksan ona yor. Git buradan.
Abartma Lakşya. Artık iyice saçmaladın.
Ben mi? Ben değil, karın saçmalıyor. Bütün sorunlarını çözdü, sanki Kavya'ya saldırmaya başladı. Kavya ne yaptı?
Ben de bunu bilmek istiyorum Lakşya. Kavya sana ne yaptı da artık hiç kimseyi dinlemiyorsun? Senin ailen bu. Herkes senin iyiliğini istiyor.
Seni hapisten kurtarmak için her şeyini Ragini'nin üstüne geçirip sorunu çözen kişi senin amcandı. Sen hapse girdiğinde neredeyse ölecek olan da senin yengendi.
Ben de bunlara üzülüyorum. Bunlar kimin yüzünden oldu? Onun yüzünden.
Lakşya, lütfen bir kere...
Yeter Swara. Sabahımı berbat ettiniz. Eğer sakıncası yoksa karımla zaman geçirmek istiyorum. Eğer ailen itiraz etmezse yemekte görüşürüz. Git şimdi. Çıkış solda.
Kim bilir bu kız nasıl bir büyü yaptı da Lakşya kimseyi dinlemez oldu.
Aşk büyüsü. Aşk büyüsü böyledir, Bayan Maheshwari.
Nasıl bir aşk insana doğruyla yanlışı unutturabilir? Ben annemle yengeme böyle konuşsam sen böyle susar mıydın peki?
Sen asla böyle bir şey yapmazsın. Hatta ben onlarla kötü konuşursam beni azarlarsın, değil mi?
Hep sana patronluk taslıyorum, öyle değil mi?
Her zaman.
Yani...
Yani sen söyle bana, ne yapayım? Seninle odamıza mı gidelim yoksa...
Hayır Sanskar. Çalışma odasına git. Adarş abi seni bekliyor. Yeni bir kontratla ilgili konuşacakmış.
Peki.
Yürü hadi.
Her zaman.
Erken yat. Sabah antrenmanım var.
Hayatım, önce sen aşağı in. Ben hemen geliyorum.
Ne oldu? Astım krizi mi?
Yo yo, ben iyiyim. Sen git, ben geliyorum.
Önemli değil, beklerim.
Hayır Lakşya, ben iyiyim.
Emin misin?
Evet.
Tamam, çabuk ol.
Tamam, gelirim.